Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, hekim arkadaşların bir ellerini görebilir miyim? Peki, çoğunlukla o zaman. Ee, psikolog arkadaşlardan... Peki. Ee, e, bugün ben size e, çok popüler e, olan, e, belki herhalde şöyle bir kitapçıları tarasak en fazla üzerinde kitap yazılan konu kişisel gelişim. Bu nedir? E, bu nedir'e pek girmeyeceğiz. Yani bunu acaba hipnozla nasıl eklemleyebiliriz? Hipnozla kişisel gelişimimizi nasıl e, organize edebiliriz? Onunla ilgili e, sizinle birkaç e, konuşma yapacağız. Bunun interaktif olmasını istiyorum.
Sadece benim e, söylediklerimi dinlediğinizde bunun e, çok verimli olmadığını görüyoruz. Sorular olabilir, aklınıza takılan bir takım şeyler olabilir. Belki daha önce öğrendiğimiz birçok şeye aykırı bazı bilgiler burada e, ileri sürebiliriz. Onları eğer sizlerle birlikte tartışırsak daha verimli olur diye düşünüyorum. Muhtemelen geçen e, birinci kursta herhalde bunlar yapılmıştır ama şöyle bir isterseniz hatırlayalım. Hipnozun ne olduğunu, ne işe yaradığını, nerelerde kullandığımızı, asıl amacımızın ne olduğunu. Örneğin az önce vajinismusla ilgili bir arkadaşımız soru sordu. Yani biz bilinçli hipnoz diyoruz ama bunun bilinçaltındaki bir süreçten kaynaklandığını biliyoruz diye. Onlarla ilgili belki bir takım bilgiler ortaya çıkabilir. Hipnoz aslında bir içe bakış. Asıl amacımız bilincin frenlerinden kurtulmak için yapmış olduğumuz bir dikkat yoğunlaştırma seansından ibarettir. Dolayısıyla hipnozu biz bir, e, bizim aynı zamanda Psikoterapi Enstitüsü diye bir enstitümüz var. Oradaki tercüme yapmış olduğumuz kitaptan şu bölümünü aldım. İçsel bir emilme, yoğunlaşma ve dikkatin odaklanmış halidir. Ali Özden Öztürk'e göre de örneğin bir farkındalıktır hipnoz. Dolayısıyla gerçekten hipnozda insan kendi iç değerlerinin, bilinçaltı dünyasının farkına varmaya başlıyor. Bilinçli hipnozda bizim asıl e, yaptığımız dekolümüz nedir? Bilincin açık olması burada. Asıl espri budur. E, bu vajinismusla ilgili soruyu soran arkadaşıma özellikle bunu ifade etmek istiyorum. Buradaki temel espri bu. Bilincin açık olması, zihnin çalışmış olduğu bir ortam. Yine az önce hipnoza giren hanımefendi, ama ben her şeyi duydum. Bunu bütün hipnoza aldığınız kişilerden, sujelerden duyacaksınız bu cümleyi. Ben hipnoza girmedim ki özellikle. yüzde yetmiş beş seksen civarında bir oran vardır. Özellikle ilk hipnozdan sonra karşılaşacak olduğunuz sorudur. Ya, yani hatta beğenmeyeceklerdi. Az önce Ali Bey'in de söylediği gibi birinci, ikinci seanstan sonra hayır, benim beklediğim hipnoz bu değil. Ben farklı bir dünyaya geçmek istiyorum. Uyumak istiyorum, kaybolmak istiyorum, her şeyi unutmak istiyorum. Kişiler bunun beklentisi içerisinde size geldikleri için karşılaşmış oldukları o bilinçli hipnoz farkındalığı karşısında kendilerinin hipnoza girmediğini söyleyeceklerdir. Oysa gerçekten hipnozun derinliği çok önemli değildir terapi amaçlı yaptığımız bir hipnozda. Gösteriyi bir kenara bırakırsak. En basit, ufak bir trans halinde bile eğer üç tane iyi kuralımız vardır. Biraz sonraki slaytlarda göreceğiz onu. Eğer o yeter varsa, yani istek, ihtiyaç ve inanç varsa her türlü hipnoz koşulunda tavana da baktırsanız, ayağa da baktırsanız, gözünüzle de baksanız, hangi yöntemi kullanırsanız kullanın kişiyi hipnoza alırsınız ve faydalı olursunuz.
Otohipnoz, bir de az önce yine bir arkadaşımız e, bir soru sordu. Telefonda hipnoz nasıl oluyor filan diye. Posthipnotik telkin tabii o. İlk hipnozlarda, e, ilk hipnoz seanslarında kişiye onu e, söylüyoruz. Bundan sonra bir şekilde telefonla bile görüşsek siz buradaki telkinin aynısını alacaksınız diye. Dolayısıyla posthipnotik bir telkin verildiği için hastaya sonra siz telefonla da görüşseniz veya bir televizyon programında sizi görseler de aynı etkiyi yapabilirsiniz. Veya benzer etki, aynı etki dersek biraz iddialı bir şey olabilir. Peki o zaman otohipnoz ne? Çünkü otohipnozun e, tanımını e, öncelikle yapmamız lazım. Biraz sonra göreceğiz ki kişisel gelişimde temel otohipnoz ve imajinasyon üzerine kurulu. O açıdan otohipnozda şöyle bir tanımını bir kez daha isterseniz hatırlayalım. Kişinin belirli bir fikri kendi kendine kabul ettirmesinden ibaret. Çok kabaca ve kısaca. Kişi bu durumda dışarıdan
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Bu otohipnozda hekimin hekimin bize verdiği şeyi, telkini kullanıyoruz.
ototelkin kullanıyoruz. Tabii ki.
Ha, tamam.
Ee, öğleden sonraki seansta da eğitimde hipnoz, benim hipnozda en çok kullanmış olduğum bölüm. Eğitimde hipnozda zaten bunu bir vakaya nasıl yaklaşıyoruz? Böyle bir vaka size geldiğinde nasıl yapacaksınız? Başlangıcından sonuna kadar göreceğiz. Ama bu otohipnoz tabii e, hekimin size verdiği, selahiyetlendirdiği alan içerisinde bir şey. Aslında
Buradaki pardon, doğduğumuz andan itibaren uyguladığımız
yaptığımız bir şey aslında bu. Yani birbirimize hani şey diyoruz.
anladım anladım şöyle anladım da şöyle bir sonuca götürüyor. Yani bütün e, dünyayı algılamamız da hipnotik bir algılamadır. Reel bir algılama değil. Yani doğduğumuz andan itibaren sözü
Hayır, bu her daim yapılan bir şey değil. Örneğin herhangi bir...
ama doğduğumuz yani o çocukluk sürecini aldığımız zaman e, elimizden kanayacağına, hastalanacağımıza e, olan e, şeylerimiz çocukken kendi kendine alıyoruz.
Hipnoz reel bir şey değil ki.
O zaman bütün dünyayı hipnotik bir algılamayla
Hı hı. Hayır, anlatmak istediğimiz şey o değil. Doğduğumuz andan beri bunu zaman zaman bütün hayatımızda kullanıyoruz. Örneğin bir sınava giriyorsunuz. Ben bu sınavı yeterince çalıştım, gireceğim ama ben bunu kazanacağım. Dediğiniz şey bir ototelkindir. Ama ben buraya bakacağım, ben buraya bakıyorum veya ondan önce kendinizi herhangi bir şekilde telkinlendirmiyorsunuz veya bir ön e, telkin yapmıyorsunuz. Yani bütün hayatı algılamayı dikkate alırsanız bu o zaman doğru bir şey olmaz. Söylemiş olduğum şey, bunu zaten kullanıyoruz. Ancak devamını getireceğiz. Burada bizim kastetmiş olduğumuz otohipnozla burada bizim kendi kendimize söylediğimiz arasında bir fark var. Eğer siz daha önceden herhangi bir konu, örneğin sınavlara hazırlık konusunda Belli bir hipnozitör tarafından telkinlere alındınız ve belli bir hipnoterapiden geçtiyseniz, o hipnozitörün size vermiş olduğu telkinlerden kaynaklanan bir otohipnoz yapıyorsanız, burada sizin elde edecek olduğunuz başarı çok daha büyük olacaktır. Ama kendi kendinize, örneğin ototelkin şeklinde bunu yaparsanız, birçok kitap var. Yeni başlayanlar için hipnoz, hipnozun işte farklı dünyası filan diye. Buralardan aldığınız bilgilerle siz kendi kendinize telkinler vermeye kalkarsanız burada elde edecek olduğunuz başarı daha düşüktür. Çünkü bir hipnozitör tarafından yönlendirilen bilinçaltının e, başarısı daha farklıdır. Burada söylemiş olduğumuz doğduğumuz günden beri şimdiye kadar bütün dünyayı algılamayı, bütün evreni algılamayı bir hipnoz altında yapıyoruz, bir efendim otohipnoz altında yapıyoruz diye bir şey söz konusu değil. Zaman zaman kullanmış olduğumuz bir şeydir. Ama temelinde yine de farklıdır. Otohipnoz, hipnozitör tarafından kişiye kullanacak olduğu alan doğrultusunda verilen bir şeydir. Örneğin size sigara için gelen bir kişi olsun. Bu kişi eğitimle ilgili kendisine telkinler verdiğinde elde edecek olduğu başarı daha azdır. Ama sigara ile ilgili kendisine verecek olduğu otohipnozla yapacak olduğu telkinlerde elde ettiği başarı daha farklıdır. Anlatabildim mi? Şurada.
Ee, bu tanımlama şeye daha uygun değil mi? Self hipnoz için.
Kendi kendine hipnoz yapıyor.
Yani oto, otohipnozda e, illaki bir hipnotör tarafından verilen bir telkinin zaman zaman kişinin kendisi uygulaması gibi bir şey.
Şimdi onu tam ayıramıyoruz. Yani şöyle, çünkü İngilizceden Türkçe'ye çevire, çevirilerde mesela işte selfie ne olarak tam anlamıyla çevireceğiz? Bu psikolojide ben aynı zamanda Muğla'da psikoloji master'ındayım. Ee, yani tam karşılığı yok. Yani bulamıyoruz maalesef şeyini.
Tamam.
O açıdan sorun çıkıyor.
Yani tam ayrı, ayrım yok yani bu noktada diyorsunuz.
Hayır yok, yani tam bir ayrımını yapamıyoruz.
Tamam.
Ancak burada otohipnozdan bizim kastımız, onun altını çizmek istiyorum. Yanlış bir şey de anlaşılsın istemiyorum. Otohipnozdan kastımız aslında belki posthipnotik telkin gibi bir şey. Hipnozdan sonra örneğin az önce yine Ali Bey'in yaptığı sağ elinizi bir yumruk haline getirdiğinizde tıpkı buradaki gibi seansı bütün boyunca hatırlayacaksınız dediğinizde gerçekten o kişi sınava girdiğinde o rahatlığı, sizin muayenehanenizde yaşamış olduğu rahatlığın aynısını o sınavda da yaşıyor. Böyle benim yaklaşık kırk sekiz vakalık bir serim var. Ee, örneğin bu yıl üç yüz kırk bir puan alan bir öğrencimiz var. Geçen yıl sınavı kazanamamasına rağmen bu yıl üç yüz kırk bir puan aldı. Şimdi çok büyük böyle farklar da elde edebiliyorsunuz. Bir soru daha vardı herhalde şuralarda.
Herhalde ya cevap oldu ya da unutuldu. Peki başka soru var mı buraya kadar? Ee, otohipnozda bir hipnozitör aracılığıyla elde edilen kadar tabii doğaldır bu. Ee, çünkü o hipnozitörün etkisi, ortamın etkisi, istek, ihtiyaç, inanç bunun içerisindedir. Özellikle kendilik değerinde bir takım küçüklükler veya azalmalar olan kişilerde otohipnozda biraz daha e, başarısızlık söz konusu olabilir. Self-esteem mesela şimdi kendilik e, yani. Neyse, psikolojiye psikolog arkadaşlar beraber tekrar girebiliriz arzu edilirse. Ee, biz aslında hani bir çok klasik piyasa lafı var ya, biz düşüncelerimizden ibaretiz diye. Hakikaten öyle. Bizim önce algılamalarımız başlıyor bu düşüncelerin e, oluşmasına ve bunların da davranışlarla örülmesi sonrasında bizim karakterimiz ortaya çıkıyor. Bunun için söylüyoruz. Biraz sonra otohipnoz bölümünde ve ototelkinlerde bunların hepsini kullanacağız. Hipnoz ve ototelkin bir kişinin kendisini olmasını arzu ettiği şeye maksimum derecede konsantre ederek bilinçaltını programlaması halidir. Bilinçaltına yeni bir program veriyoruz. Bütün bunları yaparken ben tabii muayenehanede e, genelde hazırlamış olduğum, hastalarıma göstermiş olduğum bir slaytım var. Bir iceberg var. Onun üzerinde biraz sonra göreceğiz o şekli. E, orada bütün bu bilinci, bilinçaltının topografik kuramı Freud'un, e, id, ego, süper egoyu anlatıyorum. Çünkü aslında önce sigara için gelen bir insan bile olsa, efendim eğitim için gelen bir insan bile olsa bütün bu bilgileri vermekte çok büyük fayda var. E, çünkü bir de özellikle bir de hipnoz hakkında e, bilgiler vermemiz gerekiyor. Bu bilgileri verdikten sonra hasta size daha hazır hale geliyor. Bilinçaltını biliyor, ne demek istediğinizi anlıyor ve ondan sonra sizin vermiş olduğunuz telkinler daha da böyle sanki bir e, şeyin, puzzle'ın yerine konacak olan taşlar gibi yerine oturtuyorsunuz ve karşınıza çok harika bir tablo çıkıyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun efendim.
Ee, biraz önce Süleyman Bey'in sorusu da sanırım oydu. Ben de öyle anlıyorum. Benim de aynen böyle bir sorum var. Ee, şimdi siz söz ettiğiniz için söyledim. Yani sanki bir haritası var mı dedi e, Ali Özdemir sorduğunda. Size de sorayım. Siz söz ettiğiniz için söylüyorum. Hani topografisini çıkardım dediniz ya. Bilinçaltının, id, egonun.
Ben çıkartmadım, Freud çıkartmış.
Biliyorum da siz hastaya gösterdiniz. Onu biliyorum. Peki bu hipnoz tam nereye tekabül eder? Yani
Bilinçaltına tekabül ediyor. Şimdi temelde bizim yapmış olduğumuz şey bilinçaltı çalışmalarıdır aslına bakarsanız. Fakat bu bilinçli kelimesi zannediyorum birazcık kafa karıştırıyor. Bilinçliden bizim az önce, kastımız az önce söylemiş olduğum şey.